Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Herkese iyi çalışmalar. Çap yayınlarından güzel bir türev sorusunu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar çözümü izlemeden önce sizler bir çözmeyi deneyin. Daha sonra çözümü izlediğinizde sizler için çok faydalı olacaktır. Şimdi soruda bize demiş ki Ç bir gerçel sayı olmak üzere x küp eksi üç x eşittir ç eksi iki fonksiyonunun gerçel sayılardaki çözüm kümesinin eleman sayısı B Ç ile gösterilir ya da gösterilsin. Buna göre B sıfır artı B bir artı nokta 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 artı B on toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın bize anlatılmak istenen şu. B sıfır derken şunu söylemiş işte. Ç yerine sıfır yazacaksın gidip denklemde. X küp eksi üç x eşittir eksi iki denkleminin çözüm kümesinin eleman sayısı B sıfır olacak. Sonra Ç yerine bir yazacaksın arkadaşlar. X küp eksi üç x eşittir bir eksi iki denkleminin çözüm kümesinin eleman sayısı B bir olacak. Nokta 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 aynı şekilde ona kadar devam edeceksin. Bunların toplamı sorulmuş. Bence biz şöyle yapalım. Burada eksi ikiyi karşıya atalım. Diyelim ki x küp eksi üç x artı iki eşittir ç olsun. Bunu bu şekilde görelim. Şimdi az önce söylemiştim. B sıfır demek burada ç yerine sıfır yazıp arkadaşlar x küp eksi üç x artı iki eşittir sıfır denkleminin çözüm kümesinin eleman sayısı demek. İşte aynı şekilde ç yerine bir yazacağız. B bir iki yazacağız arkadaşlar. Nokta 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 ona kadar gideceğiz. X küp eksi üç x artı iki eşittir on yapıp arkadaşlar bu denklemin çözüm kümesi eleman sayısı da B on olacak. Arkadaşlar biz burada bu denklemleri çözmeye çalışırsak tabii ki çok zaman kaybederiz. Peki nasıl yapacağız? Benim aklıma şu geliyor arkadaşlar. Eminim ki sizin de aklınıza gelmiştir. Burada arkadaşlar biz x küp eksi üç x artı ikinin grafiğini çizip daha sonra y eşittir sıfır doğrusunu, y eşittir bir doğrusunu, y eşittir iki doğrusunu işte nokta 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 y eşittir on doğrusunun grafiklerini çizersek grafiklerin kesiştikleri noktaların eleman sayısı aslında arkadaşlar çözüm kümesinin eleman sayısı olacaktır. Yani x küp eksi üç x artı ikinin grafiğini çizeceğim. Y eşittir sıfır doğrusunu çizeceğim. Kesiştikleri noktaların eleman sayısı B sıfır. X küp eksi üç x artı ikiyi çizeceğim. Örneğin y eşittir beşi çizeceğim. Kesiştikleri noktaların eleman sayısı arkadaşlar B beştir şeklinde söyleyebilirim. Şimdi ben x küp eksi üç x artı ikinin grafiğini çizerken ilk önce şunu söyleyeyim. Bu grafiğin kolları arkadaşlar nerede başlar, nerede devam eder? Yani hangi bölgelerde bulunur bu grafiğin kolları? Burada x küp ya arkadaşlar. Benim için önemli olan x küp. Eksi sonsuz yazarsam eksi sonsuzun üçüncü kuvveti, yani eksinin üçüncü kuvveti eksidir. Eksi sonsuz diyelim. Arkadaşlar eksi virgül eksi de üçüncü bölgedir. Yani bu grafiğin bir kolu üçüncü bölgede olacak. X yerine artı sonsuz yazarsak arkadaşlar artı sonsuzun üçüncü kuvveti artı sonsuzdur. Artı virgül artı birinci bölge arkadaşlar bir kolu da birinci bölgede olacak. Daha sonra arkadaşlar yerel ekstremum noktalarını bulabilirim. Türevini alalım. Türevini sıfır eşleyelim arkadaşlar. Yerel maksimum, yerel minimum noktalarını bulmaya çalışalım. X eksenini kestiği noktalarına şu an ilgilenmiyorum. Çünkü arkadaşlar y eşittir sıfır doğrusu, y eşittir bir doğrusu falan lazım ya bana arkadaşlar. Bence bizim için önemli olan burada yerel ekstremum noktaları. Çünkü yerel maksimum noktası ve yerel minimum noktası arasında bir doğru çizersek grafikle üç noktada kesişir falan filan. Birazdan daha iyi göreceksin. Şimdi ben bunun türevini alayım.
Türevini alırsak arkadaşlar üç x kare eksi üç eşittir sıfır dedik. Buradan üç x kare eşittir üç dedik. Yani x kare eşittir bir ise x eşittir eksi bir ve x eşittir artı bir. Hemen tabloyu yaptık. Yerel maksimum ve yerel minimum noktasını bulmak için. Eksi biri yazdım. Artı biri yazdım arkadaşlar. E şimdi dikkat edersek burada üç x kare eksi üç için bakacaktık. Artı ile başlayacağız. Artı, eksi, artı olarak yazdım. Ee, bakın şöyle söyleyeceğiz. Artanlıktan azalanlığa geçtiği için bu yerel maksimum noktası. Azalanlıktan artanlığa geçtiği için arkadaşlar bu da yerel minimum noktası. Yani eksi bir yerel maksimum noktası. Artı bir de yerel minimum noktası. Şimdi eksi bir yazdığımız zaman denklemde x küp eksi üç x artı ikide x yerine acaba eksi bir yazarsak kaç gelir? Bakalım hemen. Eksi bir yazdığımız zaman eksi birin üçüncü kuvveti eksi birdir. Eksi üç ile eksi biri çarparsam artı üç. Yanındakiyle toplarsam beş. beş eksi bir dört. Eksi bir virgül dört arkadaşlar yerel maksimum noktasıymış. E bir yazarsak yerel minimum noktası gelecek. bir yazdığımız zaman bir eksi üç artı iki sıfır arkadaşlar. sıfır geldi. Bu da yerel minimum noktası. Bakın arkadaşlar denklemin kendisinde yazdım. X yerine bir yazdığım zaman sıfır geldi görüntü. Demek ki bir kökmüş aynı zamanda. Yani e, grafik orada x ekseni teğet olacak. bir virgül sıfır noktasında yerel minimum noktası olacak arkadaşlar. Tamam, neyse. Ben demiştim ki grafiği çizmeden önce çizmeden önce diyorum arkadaşlar. E, yerel maksimum noktasını ve yerel minimum noktasını bulmadan önce. Üçüncü bölge ve birinci bölgede bu grafiğin kolları olacak. Eksi bir virgül dört arkadaşlar e, neydi? Yerel maksimum noktasıydı. Eksi bir yazdık. Eksi birin görüntüsü şurada dört olacak. Yerel maksimum noktası bu. bir virgül sıfırda arkadaşlar yerel minimum noktası olacak. Şimdi üçüncü bölgeden gelecekse ve yukarıdaki eksi bir virgül dört noktasından geçecekse bu grafik arkadaşlar mecbur şöyle gelmeli. Yerel maksimum noktası olduğu için dönecek. Arkadaşlar bakın buradaki kırmızı noktaya gelecek bu. Buradan arkadaşlar bu şekilde devam edecek. Değil mi? Bu şekilde çizmek zorundayım. Şurası bir ya bir. Bir dakika. birin sol tarafından geçemez grafik arkadaşlar. Zaten bir tane kökü şurada gösterdim bak siyah noktayla. bir virgül sıfır da kök demiştim. Burada da bakın x ekseni teğet arkadaşlar. Diğer kökü bulmama gerek yok. Bu şekilde bir grafik olmak zorunda. Üçüncü bölgeden gelecek. Eksi bir virgül dört yerel maksimum noktası. bir virgül sıfır yerel minimum noktası arkadaşlar. Üçüncü bölgeden geldi. Birinci bölgeden devam etti. Tamam. Şimdi y eşittir sıfır doğrusunun grafiğini çizeceğiz arkadaşlar. Bakın buradaki yeşil grafikle kesiştireceğiz. Kesiştikleri noktaların eleman sayısı aslında arkadaşlar B sıfır olacak. Şimdi y eşittir bir doğrusu, y eşittir iki doğrusunu biliyorum. E, y eşittir sıfır doğrusu arkadaşlar x ekseni. Bakın kırmızı ile çizeyim. Y eşittir sıfır doğrusunu çizdim. Yeşil grafikle kaç noktada kesişti? bir, iki. B sıfır buldum iki. Artı. Arkadaşlar y eşittir biri çizelim. B bir, y eşittir biri çizeceğiz. Söylemiştik. Y eşittir biri çizersek bakın bir, iki, üç noktada kesişti. Y eşittir ikide de üç noktada kesişti arkadaşlar. Y eşittir üçte de üç noktada kesişti.
Y eşittir dördü çizersek arkadaşlar bakın iki noktada kesişti. Arkadaşlar artık y eşittir beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve onda bir noktada kesişecek. Bakın beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. altı tane. altı tane de arkadaşlar buradan gelecek. Yani B altı, B yedi, B sekiz, B dokuz, B on için hep birer tane gelecek. B beş ile beraber. Bunların da hep birer tane eleman olduğu için toplamında altı yazdık. Bu toplam bize sorunun doğru cevabını vermek zorunda. üç kere üç burası dokuz. iki, iki daha dört, on üç, altı daha on dokuz. Yani arkadaşlar bizim sorumuzun doğru cevabı Edirne şıkkıdır. Umarım çözüm açıklayıcıya faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.